Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı on ilmekten oluşuyor. on on şeklinde taktıktan sonra modelimizin denk gelmesi için şu şekilde iki, dört, beş tane ilmek ilave edelim ve hemen modelimizin kurulumuna geçelim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ters ördüm. Bir tane ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişimi aldım ve iki tane ilmeğimi ters ördüm. Bir arttırdım. İki tane ilmeğimi sağdan sola doğru bir kesim yaptım. Bir, iki ve üç tane ilmeğimi düz ördüm. Kesim yapmış olduğum ilmeğimden hariç onunla birlikte dört tane. Tekrar iki tane ilmeğimi ters ördüm ve bir tane ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişimi aldım ve burası bir modelimin kurulumu. Tekrar iki tane ilmeğimi ters ördüm. Bir arttırma yaptım. İki ilmeğimi birlikte sağdan sola doğru kesim yaptım. Düz örer şekilde tekrar bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Kesim yaptığım ilmeğimle birlikte dört. Tekrar iki tane ilmeğimi ters, bir tane ilmeğimi örmeden al, bir ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimin tamamını göründüğü şekilde örüyorum ve bu örmeden almış olduğum ilmeğimi ters örüyorum. Ön yüzde örmeden almış olduğum ilmeğimi arka yüzde ters örüyorum ve diğer ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum ve bu arttırmış olduğum ilmeğimi de ters örüyorum örgümün arka yüzünde. Ön yüzde düz olacak şekilde. Tekrar diğer ilmeklerimi de göründüğü şekilde örüyorum. Tersi ters, düzü düz. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra burada bir ters ilmeğim ördüm. Düz ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişimi aldım ve iki ters ilmeğimi ördüm. Bir tane düz ördüm, bir arttırdım, iki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Sağdan sola doğru kaydırma yapıyorum. Tekrar iki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar iki ters örmeden al. Tekrar iki ters, bir düz, bir arttır. İki ilmeğimi birlikte sağdan sola doğru kesim yap. İki tane ilmeğimi düz. İki ters, örmeden al, ters ve kenar ilmeğim.
Örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimizi göründüğü şekilde örüyoruz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz ve örmeden almış olduğum ilmeğimi de ters, arttırma yapmış olduğum ilmeğimi de ters örüyorum. Diğerleri göründüğü şekilde devam edelim. Ve yine örgümün ön yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Bir ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar iki ters, iki düz. Bakın kaydırma işlemi yapıyorum sağdan sola doğru. iki düz ördükten sonra bir arttırma yaptım. iki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım ve burada bir düz ilmeğim kaldı. Bunu düz ördüm. Tekrar iki ters, ters, bir örmeden al, iki ters, iki düz, bir arttır, iki ilmeğimi birlikte sola kesim yap, bir düz ör. Tekrar iki ters, örmeden al, bir ters ve kenar ilmeği. Yine örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi düz. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra bir ters ilmeğim burada sürekli devam ediyor ve düz ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar iki ters ve burada bir, iki, üç tane düz ilmeğimi ördükten sonra bir arttırdım ve bir düz ördüm. İki ilmeğimi birlikte yani kesim yaptım. Burada düz ilmeğim kalmadı. Sağdan sola doğru kaydırma yaparaktan uyguladım. Tekrar iki ters, örmeden al, iki ters, bir, iki ve üç tane ilmeğimi düz ör. Bir arttır, iki ilmeğimi birlikte sola kesim yap. Bir ters, ikinci ters, örmeden al, ters ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan sıra sonuna kadar.
dört sırada bir modelimiz kendini tekrarlıyor. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Bu sırayı da göstereyim. Hemen kenar ilmeğimden sonra bir ters örmeden al, iki ters ilmeğim. İlk başta yaptığım gibi bir arttır, iki ilmeğimi birlikte sola kesim yap. Tekrar üç tane ilmeğimi düz ör. Tekrar iki ters örmeden al, iki ters, bir arttır, iki ilmeği birlikte sola kesim yap. üç tane ilmeğimi düz ör. Tekrar iki ters, örmeden al, ters ve kenar ilmeği. Tekrar modelimin tekrarı bu şekilde devam ediyor birbirine. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Hemen şöyle daha önceden hazırlamış olduğum modelimin büyük halini göstereyim. Modelimin büyük hali bu şekilde. Ve burası da arka yüzü ve burası da ön yüzü. Gördüğünüz gibi. Umarım hoşunuza gitti. Umarım beğendiniz. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizler de sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.